En derin sevgiler, saygılarla selamlayarak hepinizi teker teker kucaklıyor, bağrıma basıyorum. Değerli arkadaşlarım, büyük bir milletin evlatlarıyız. Tarihte çok şerefli işler görmüş olan, insanlığa yol göstermiş olan, dünyanın her köşesine imanı, ahlakı, İlay-ı Kelimetullah davasını taşımış olan büyük bir milletin mensuplarıyız. Öyle bir dünyada yaşıyoruz ki bugün Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla kimsenin aklına getiremediği güzel neticelerin kapıları açılmış durumda bulunuyor. Bugün hareketimiz iki zafer kazanmıştır. Birisi Marksizmin yıkılışı. Diğeri de Turan bayrağının dünya ufuklarından şaşalı bir şekilde yükselmeye başlamasıdır. Marksizmin insanlara felaket getirdiğini, Cenab-ı Allah'ın nizamına ters bir nizam olduğunu, hangi ülkede kurulmuşsa o ülkeyi yakıp yıktığını söylediğimiz zaman birçokları bize saldırıyorlardı. Bize hakaretler savuruyorlardı. Marksizmin en ileri bir rejim olduğunu iddia ediyorlardı. Çok şükür mücadelemizin daha uzun sürmesine gerek kalmadan Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla dünya üzerinde Marksizm çöküverdi. Mensup olduğumuz yüce İslam dininde insanlar yalnız Allah'ın kullarıdır. Kula kul olmak dinimizin de kabul etmediği bir husustur. Millet olarak da milli geleneğimiz köle olmadan, esir olmadan hür yaşamaktır. Biz Türk milleti olarak her zaman anlatmaya çalıştığım gibi her devirde gittiğimiz her ülkeye hakkı hakim kılmak için gittik. Hakkın kuvvetlinin olmasını kabul etmedik. Hakkın kuvvetin uşağı olmasını kabul etmedik. Daima hakkı kuvvetin üstünde bulundurduk ve hakkın kuvvete de her şeye de hakim olmasını sağladık. Sağlamaya çalıştık. Bugün de Türk milleti olarak davamızın başında yer alan mesele hakkı hakim kılmaktır. Büyük Türk şairimiz Mehmet Akif Bey ne diyor biliyorsunuz? Adam aldırma geç diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. İşte haklarımızı koruyabilmek için, köleliğe sürüklenmemek için, millet olarak, kişi olarak devletimizi yaşatabilmek için bütün Türklerin, Müslüman Türk aleminin kurtuluşu için güçlü, kuvvetli olmaya mecburuz. Güçlü, kuvvetli olmanın da temeli iman ve ahlaklı olmaktır. İmanlı ve ahlaklı. Hepiniz biliyorsunuz ki altında toplandığınız ülkücülük bayrağı, MHP bayrağı, iman ve ahlak bayrağıdır.
Milletimizin kurtuluşu da, devletimizin yaşaması da buna bağlı. Onun için programımızı iyi öğrenmeliyiz ve hep beraber iman seferberliği, ahlak seferberliği halinde milletimizi kucaklamalıyız. Milletimizi kucaklayıp saflarımıza doldurmalıyız ki başarı sağlayabiliriz. İman yolcuları hepinize selamlar sunuyorum. Cenab-ı Hak yardımcınız olsun.
Milliyetçi Türkiye! Milliyetçi Türkiye! Milliyetçi Türkiye! Milliyetçi Türkiye! Milliyetçi Türkiye! Kanımız aşağıda! Zafer hesabı! Kanımız aşağıda! Zafer hesabı! Kanımız aşağıda! Zafer hesabı! Kanımız aşağıda! Zafer hesabı! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah!